Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Halkbank Mobil'e giriş sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Halkbank mobil uygulamasını indirdikten sonra müşteri T C kimlik numarası, parola ve cep telefonunuza gelen tek kullanımlık şifreyle giriş yapabilir. Giriş sorunu yaşıyorsanız ya uygulamada bir çalışma vardır ya da giriş bilginiz doğru değildir. Halkbank müşteri hizmetlerini arayarak teknik destek alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.